Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tiny Build'in güzel bir oyunu olan No Time e, Explosion'ı e, videosunu çekeceğiz. Bir bölümlük olacak ama oyun uzarsa diğer bölümünü de çekebilirim. E, daha şu an hiç oyuna başlamadım. Daha yeni indirdim. E, direkt videosunu çektim. Hatta şu an e, Minecraft videosu da arkadan geliyor. O da güzel bir seriye başladık. E, başlayalım. Bana bedavaya verdiler bu oyunu. Niye acaba bilmiyorum. Evet, evde çok güzel bir şekilde dans ediyoruz. Sonra bir geliyor. Bu bizim herhalde gelecekteki halimiz. Hayır! Gelecekteki halimizi vurdular. Gelecekteki halim. Ne oluyor lan? Hayır. Hayır. Beyler, gelecekteki halimiz öldüğü için biz de pro ışın silahımız var. İşte budur. Videonun başında buldum beyler, çaktırmayın. What? What? Neden? What the fuck? Ee, arkadaşlar güzel bir oyun galiba. Ben de beğendim yani şu andan itibaren beri. Oluyor lan. Ayama. Ayama. Zengin. Ayama zengin. Dur. Zengin zengin zengin. Şu an Rusya'dayız. Putin kabiliyat'tayız. Putin. Putin. Siyasi olmasın ama hani komiklik amacıyla Putin kabiliyat diyorum. Arkadaşlar e, e, daha çok böyle tarz oyunlar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın diyor C. Diyebilir miyim? Oo, taktik. Burada uçmuyorum, burada uçuyor. Anladım. Neredeyim? Galiba gelecek. O ne lan? O ne? Oh, gel. What? Kankamı kaçırmayın. Kankamı verin. Kankam.
Kankamı verin lan. Kankamı verin. No, no, what the suka. Suka, kankamı verin. Where is the my kanka? Where is the my kanka? Where is the my kanka? Kankamı verin kankam. Suka Putin ya. Arkadaşlar çok sevdim ben bu oyunu. Evet düş. Düş geber düş. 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 Suka. Düş. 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Düş. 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 Ne oldu lan? Göt. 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 Bu kadar mıydı? Ne oluyor? Hayır. Suka Putin. Suka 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 suka. Gelme gelme gelme. Ama öldü hocam. Öldüm. Hayır. Yine mi savaşacağım ben bununla? Hocam bu oyun bozuktu ya. Evet arkadaşlar biz bu bölümü geçemeyiz. Anlıyoruz. No time explain. Evet evet evet. Hadi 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 hadi. beş saat sıkacağız. O zaman konuşalım arkadaşlar. Minecraft serisini şu an yüklüyorum arkada. Ee, o da güzel bir seriye başladık dediğim gibi. E, Slither üçüncü. dördüncü videomuzu çektim, yükledim kanalda şu an. E, kanal beş abone oldu. Daha çok reklam yapacağım. Daha yine yüz abonelere, bin abonelere gideceğiz. E, evet devam ediyoruz. Hiç ölmedik şu an. Gel. Şurada kalalım da. Böyle sıkayalım arkadaşlar. Çünkü gelecek buradan. Gel lan. Tamam. Kaç kaç. Hocam bu havada bize koyuyor ya. Hocam havada öldürdü bizi. Gelme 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 gelme. Hocam hayır hocam. Hocam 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 hocam. Hocam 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 hocam. Hocam hocam Öldürdüm. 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 Kanki. Kanka. Burada mısın? Kanka. Kalk. Gel. Kanka. Hayır. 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 Hayır kanka. Hayır. Hayır. Kankamın anasına. Kanka. Evet. Öldüm. Bana ne lan. Evet arkadaşlar. Hadi ne olur. No. Yine ben. Yine ben geldim. Hey ne olur. Yine ben. Yine ben. Yine ben. Bu ne lan? Bunu döveceğim. Ha, seni de istiyorum. Hmm, o zaman. Kankama gideceğim. Kanka kanka. İzmir kanka. Ya kanka. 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 Hayır. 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 Seni çok sevmiştik. Neden böyle yaptın? Oyunun yeni başına mı attı bizi? Oyunun yeni başına mı attın lan bizi? Ne kadar çok beğendim yani bu oyunu ben. Kaç dakika olmuş? Bakın arkadaşlar. Yükleniyor şu an. yüzde kırk iki. yedi dakika olmuş. onuncu dakikada. Yok, hatta şimdi bitirelim. Arkadaşlar sizin için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.